Buyurun inşallah.
Şimdi e, kıraat ilminde özellikle tashih huruf, tashih huruf dersimizde e, kendisinin e, rivayetine dayandığımız Asım bin Behdele'ye e, istinad ediyoruz. Yani bizim kıraatımızın geldiği yer ya da kıraatımız nereden, e, hangi senetlerle, hangi tarikla bize ulaşıyor? Asım kıraatın e, Hafs rivayeti diyoruz.
Hafs rivayet.
E, aynen. E, İmam Asım bu ilmin e, banisidir, kurucusudur ya da bu işin üstadıdır.
Hocam,
Onun e, Hazreti Ali tarikıyla almış olduğu rivayetleri de bizlere aktaran iki tane e, öğrencisi var. Birisi Üveyoğlu e, Asım, e, İmam Asım'dır. Şey, e, birisi Üveyoğlu Hafs, e, İmam Hafs'tır. Diğeri ise Ebu Bekir e, e, İmam Ebu Bekir'dir. O da inşallah gelecek. Yani iki tane e, kendisinden nakleden ravisi var. Birisi Üveyoğlu, aynı zamanda Üveyoğlu olan e, Hafs'tır. Diğeri ise Ebu Bekir. E, diğer e, sıfatı şimdi hatırlamadım. Birazdan gelince inşallah hatırlayacağız. Onun e,
Hocam Ramazan Hoca mesaj atmış bağlanamıyoruz diye.
yani şu anda diğer arkadaşlar katılmışlar. E, bir kendisinde problem.
Linke tıklaması lazım ya.
İşte onu gör, görmesi lazım zaten.
Yani onu bilen bir arkadaş, siz, sizden birisi onu yönlendirsin. Bilen bir arkadaş ona yardımcı olsun inşallah.
Deniz hocam halleder o işi.
Evet, tamam. Evet. Şimdi Muaviye döneminde Muaviye döneminde altı yüz altmış bir, yani Peygamber Efendimiz altı yüz otuz iki yılında e, vefat etmişti değil mi?
Mustafa Hoca hoş geldiniz.
altı yüz altmış bir altı yüz seksen Muaviye dönemini söylüyor. Yani Peygamberimiz vefatından şöyle bir kırk kırk beş yıl sonra değil mi? Kufe'de doğdu ve hayatını burada geçirdi. Nedir bu? Demek ki Kufe'li değil mi? Kufe'de, yani o e, havzada büyümüş. Bunu bilelim. Bu önemli. Esad bin Huzeyme kabilesi kollarından olan e, Cezime, Cüzeyme oğullarından oğulların mevlası olduğu için El-Kufi nispetiyle birlikte El-Esedi diye de anılır. Yani El-Kufi nispesinin yanında El-Esedi nispesi de vardır. Babasının adı Behdele değil, Abd veya Abdullah, Behdele'nin ise annesinin adı olduğu ileri sürülmüşse de Zehebi'nin Zehebi bunun doğru olmadığını söyler. Yani kısacası babası Behdele midir yoksa annesi midir? Bu konuda ihtilaf var ama Zehebi bu konuda doğru olan bilginin e, babasının Behdele olduğunu, annesinin Behdele olmadığını e, söylüyor.
Evet, demek ki Kufe'de Peygamber Efendimizin vefatından kırk yıl sonra e, e, Muaviye döneminde e, doğmuş. Kufe'de doğup hayatını orada geçirmiş. Vefatı da e, yüz yirmi yedi yılına tekabül ediyor ve aynı zamanda tabiidir. Yani bu sahabilere yakın bir dönemde yaşamış. Ama olan Asım, yani Asım aynı zamanda amaymış. Gözlerini ne zaman kaybettiği bilinmemektedir. Gençlik yıllarında muhtemelen buğday tüccarı ticareti veya ölülere ilaç veya güzel koku sürme işiyle meşgul olduğu için kendisine Hannat denilmiş. Tanındığına göre e, anadan doğma kör olmadığı anlaşılmaktadır. Yani kör olduğu biliniyor ama anadan doğma mı sonradan mı, aslında bu yaptığı ticari işler ya da bir e, meslek e, kör olmadığını, daha sonra kör olduğunun e, bir göstergesidir. Hazreti Peygamberle görüştükleri bilinen Haris bin Hassan el-Bekri ile e, Ebu Rimse Rifa bin Yesribiye küçük yaşta iken yetişmiş ve bunlardan dolayı tabiinden sayılmıştır. Yani Hazreti Peygamber'in şu saymış olduğumuz sahabilerine Haris bin Hassan el-Bekir ile Ebu Rimse Rifa bin Yesrib, e, Yesribiye, bunlara kendisi küçük iken ulaşmış. Şimdi tabi'i olabilmesi için bir sahabiyi görmesi gerekiyor. Bu e, Asım bu iki sahabiye küçük yaşta ulaştı ve bunları gördüğü için kendisi aynı zamanda e, tabiindendir İmam Asım bin Behdele. Ve Kufi olduğunu söyledik. E, bu kadar şimdi bize lazım olan bilgi. Asım kıraat ilmi sahasında temayüz etti. Çok güzel sesi ve tilavetiyle dikkati çeke, çekti. Hazreti Osman'ın Kufe'ye gönderdiği resim Musaf'a göre Kur'an öğretmekle görevlendirilen Ebu Abdurrahman Es-Sülemi'den Ali bin Ebi Talib'in kıraatini aldı. Bakın burası önemlidir. Yani kıraatini kimden aldı e, İmam Asım? Hazreti Osman radıyallahu teala anhu bir e, muallim gönderiyor Kufe'ye. Kimi gönderiyormuş? Abdurrahman bin Sülemi'yi gönderiyor. Yani Hazreti Osman Abdurrahman bin Sülemi'yi o e, Kur'an'ı yazdı, çoğalttı, o Kur'an'ı öğretmek için Abdurrahman bin Sülemi'yi gönderiyor. Bu da Abdurrahman bin Sülemi'den kıraat ilmi alıyor. Abdurrahman Sülemi de Hazreti Ali Efendimiz'den kıraatini alıyor. Yani e, bizim Asım kıraati e, Hazreti Resulullah'a Ali isnadla ulaşıyor. Nasıl? Arada sadece iki ravi var. Bir Abdurrahman bin Sülemi, iki Hazreti Ali. Üçüncü basamakta Hazreti Resulullah'a ulaşıyor. Yani e, İmam Asım radıyallahu teala anhu e, Ebu Abdurrahman Es-Sülemi'den, Ebu Abdurrahman Es-Sülemi de Hazreti Ali'den e, kıraatini almıştır.
Zir bin e, Hubeyş el-Esedi'den de İbn Mes'ud'un kıraatini öğrendi. Yani aynı zamanda Abdurrahman es-Sülemi'den değil, Zir bin Ebi Hubeyş el-Esedi'den de İbn Mes'ud'un kıraatini aldı. Yani bir Hazreti Ali'nin kıraatini almış, bir başka tarihten de İbn Mes'ud, biliyorsunuz İbn Mes'ud e, Kur'an'ı en iyi okuyanlardan birisiydi. Allah Resulü ona bana Kur'an'ı oku dediği ve Peygamber Efendimiz'e Kur'an okurken ağladığı, Peygamber Efendimiz'in ağladığı e, sesi güzel bir sahabidir. Yine bu iki hocasından ve e, Ebu Vail, Mus'ab bin Said bin Ebu Vakkas gibi tabi neslinin ileri gelenlerinden rivayet etti. Yani bu e, iki hocasının dışında Ebu Vail, Mus'ab bin e, Sa'd bin Ebi Vakkas gibi tabi neslinden ileri gelenlerinden de hadis rivayeti yapmıştır. Kendisinden de hocaları arasında yer alan Ata bin kendisinden de e, rivayet aktarmıştır. Kim bundan rivayet aktarmış? Bak bu iki kişi, yani kendisinden de hocaları arasında yer alan Ata bin Ebu Rabah ve Ebu Salih Es-Semman başta olmak üzere bu iki hocası Süleyman Teymi, Ebu Amr bin Ali, Ala, Süfyan Es-Sevri, Süfyan bin Uyeyne, Ebu Bekir, Şube bin Eyyaş ve daha birçok alim rivayette bulunmuştur. Kendisi başkalarında rivayet ettiği gibi kendisinden de başkaları rivayet etmişlerdir. Yani kısacası bu e, silsilede hem kendisi rivayet aktarmış hem de kendisi başkalarına e, silsilede aracı olmuş. Şimdi bunun hocası kimdi? Abdurrahman Es-Sülemi'ydi değil mi? Aynı zamanda İbn Mesud'un kıraatini de kimden almıştı?
Evet.
Zir bin Hübeyş'ten almıştı. Bunu unutmayalım, aklımızda dursun. Abdurrahman bin Sülemi, Ebu Abdurrahman Es-Sülemi'nin vefatı üzerine, şimdi kocası Abdurrahman bin Sülemi vefat edince kıraat hocası olarak onun yerini aldı. Artık Kufe'de Abdurrahman bin Sülemi hayattayken Kufe'nin muallimi hocası, Hazreti Osman'ın görevlendirdiği hocası oydu. Ama o vefat ettikten sonra artık kimdir? Asım el-Kufi bin Behdele'dir. Tamam mı? Ebu Bekir, bakın bu da onun en önemli e, talebeleridir. Ebu Bekir bin Ayyaş, Hafs bin Süleyman, Süleyman el-Amş, Halil bin Ahmet, Kıraat-ı Sab'a imamlarından olan Ebu Amr bin Ala, Amr kıraatı diyoruz ya, e, ve Hamza bin Habib Ez-Zeyyat kendisinden bu ilimde faydalan, bu ilimden e, faydalandılar.
İbn Hacer el-Heytemi, bakın burası önemli. İbn Hacer el-Heytemi ilginç bir şey söylüyor. Yani doğru bir şey çünkü tarihi vakalara uygun. Diyor ki Ebu Hanife'nin de kıraat imamı Asım, e, kıraat ilmini Asım'dan öğrendiği zikredilir. Yani e, burada e, İmam Ebu Hanife de kıraat e, ilmini biz kimden almış? İmam Asım'dan almış.
Asım.
Yani İmam Asım aynı zamanda İmam Ebu Hanife'nin de hocasıdır. Tarihi şeye çok uyuyor çünkü İmam Ebu Hanife yüz elli yılında vefat etmiş. Ee, yine Kufe'de doğup büyümüş. Aynı e, havzada, aynı tarihte İmam Ebu Hanife'nin e, hocalığını da yapmıştır. Kim? Asım, e, İmam Asım el-Behdeli değil mi? Bin Behdeli. Şimdi Ebu Bekir el-Ayyaş, buyurun.
Sayın hocam, hocam, Besim hocam, bunları biz e, not alsak böyle isim olarak şey olsak hani daha uygun olur diye düşünüyorum ben.
Tamam, notlarınızı alın.
Şimdi siz anlatıyorsunuz,
Evet.
e, siz anlatıyorsunuz. Bize yabancı isimler var mesela. Onlar bizde kalıcı olmayacak. Direkt okuyarak geçiyorsunuz mesela.
Tamam.
E, Mustafa Hocam biz alıyoruz alıyoruz.
Siz orada notlarınızı alın.
Sen de al.
Notlarınızı alın. Zaten burada İslam Ansiklopedisi Asım bin Behdele var. Ben de bunu inşallah kaydediyorum. Sizinle paylaşacağım. Tamam.
Evet. Mustafa Hocam alıyoruz alıyoruz not. Sen de al.
Çok çok güzel.
Tamam hocam, senden alırım ben.
Ben zaten dersin dersin sonunda
Tamam, teşekkürler.
Ben veririm sana.
dersin sonunda dersin sonunda size birkaç tane e, hani nasıl söyleyeyim, beyninizde ya da aklınızda oluşacak birkaç tane bilgi vereceğim. Öbürleri zaten uçacak öbür bilgiler. Ama temel böyle. Nerede doğdu, kaç yılında vefat etti, ne, nereden bileyim böyle e, temayüz ettiği bilinmesi gereken birkaç nokta var. Biz onların üzerinde duracağız. Hocaları kimdir, talebeleri kimdir? Bunları bilirsek bize asıl olan o lazımdır. Ebu Bekir bin Ayyaş'ın bir rivayetinde yer alan okutma işi e, okutma işine alışverişlerini aksatmamak için çarşı esnafından başlardı. Yani burada ne demek istiyor? Ee, İmam Asım'ın o kadar talebeleri, o kadar işi çoktu ki pazardan, yani alışveriş yaparken e, oradan e, talebelerine ilim öğretir, öğrettiği rivayet edilmiş. Kim? Kendi en yakın e, öğrencisi olan Ebu Bekir el-Ayyaş'tan e, yapılan bir rivayete göre. Bu ifadeden de anlaşılacağı üzere kalabalık bir talebe e, topluluğu e, ders almak üzere çevresinde toplanıyor. Sırasının e, gelmesini bekliyorlardı. Evet, bu talebeleri arasında üvey oğlu Hafs, İmam Hafs diyoruz ya, Hafs rivayeti ile Ebu Bekir e, bin Ayyaş, Ebu Bekir bin Ayyaş da bu iki, bu iki ismi unutmayın. Hafs rivayetini biliyoruz zaten. Diğerinde Hazreti Ebu Bekir'den hatırlayın bin Ayyaş. Asım'ın kıraatinin ebedeli, ebedileşmesinde farklı bir Mazhariyete erdiler. Yani bunlar İmam Asım'ın e, rivayetlerini aktaran iki tane önemli hoca, iki talebesidir. Hocası kimdi? Abdurrahman Es-Sülemi'ydi. İki tane talebesi de İmam Asım, şey İmam e, Hafs, diğeri de Ebu Bekir el-Ayyaş ya da Ebu Bekir bin Ayyaş'tır. Asım kıraati denince önce bu iki talebesi hatırlanır oldu. Yani artık bu iki talebeyi biz de artık hiç unutmayacağız. Kimdi? E, Hafs rivayeti, diğeri de e, İmam Hafs'la diğeri de Ebu Bekir bin Ayyaş. Bunun sebebi İbn e, Mücahid'in de evet Kitab-ı Sabası'nda Asım'ın kıraatiyle ilgili tespitlerde diğer bazı rivayetlerle birlikte bilhassa bu ikisinin rivayetlerine dayanması daha sonra gerek kıraat, kıraat-ı sab'a gerekse aşara konusunda telif edilen kaynaklarda da tercihin bu iki raviye inhisar ettirilmesidir. Yani neredeyse e, kıraat ilmi bunlardan e, bu iki e, İbn Mücahid'in de ifade ettiğine göre bu ikisinin tarikiyle gelmiş yani. Daha çok bunların tarikleri tercih edilmiş. Bunların e, rivayetleri daha çok e, bize kadar kıraat ilminde ulaşmıştır. Ebu Abdurrahman es-Sülemi kimdi Ebu Abdurrahman es-Sülemi arkadaşlar? Hocasıydı değil mi?
Es-Süleymi.
Hazreti Ali'den e, Hazreti Ali'den Hazreti Osman'ın Kufe'ye gönderdiği mushafı öğretmek üzere görevlendirdiği Hazreti Ali ilmini yani kıraat ilmini e, İmam Asım'a öğreten e, Ebu Abdurrahman Es-Sülemi'dir. Den öğrendiği kıraati Hafs e, Hafs virgül Zir bin e, Hubeyş'ten öğrendiğini de Ebu Bekir bin Ayyaş'a öğrettiği bizzat Asım'dan rivayet edilmiştir. Değil mi? Ee, az önce söylediklerimizi teyit ediyor. Ee, İbn Mücahit Asım kıraatinin Kufelilerce pek tercih edilmediğini, bu çevrede daha çok Hamza bin Habib Ez-Zeyyad'ın kıraatinin yaygın olduğunu belirtmektedir. Burada diyor ki, e, kısacası şöyle söyleyeyim. Diyor ki burada Kufe'de Hazreti e, İmam Asım'ın kıraati çok yayılmamıştı. Bunun bazı sebepleri vardı. İşte onun ilmini çok e, Kufe'de yayılmamıştı. Bir başka rivayette de aslında yayıldığını, Kufe'de de yayıldığını yayıldığını söylüyor. Bakın bu e, çok yayılmadığını söyledi. Sonra diyor ki Ahmed el Ende, e, Enderbari, Enderabi farklı görüşleri sürerek Kufelilerin onun kıraatini benimsediklerini ve e, tabi nesilinden sonra gelenlerin de kendi zamanına kadar onun kıraatine uya geldiklerini belirtmektedir. Yani iki görüş var. Bir görüşe göre ilk başta Kufe'de onun kıraati yayılmamıştır. Bir görüşe göre de yayılmıştır ki e, şu anda dünyada yüzde doksan ve üzeri e, İmam Asım'ın kıraati kabul görmüştür. Yani bu onun kıraatinin kabul gördüğünün bir delilidir. İbn Mücahid'e kadar e, çevresini pek fazla genişletemeyen Asım kıraati İbn Mücahid'e kadar çok yayılmamış diyor. Özellikle Hafs'ın rivayetiyle artık İmam Hafs onun en yakın talebesi ve e, ravisiydi değil mi? Rivayetiyle belki de İbn Mücahid'in ölümüne takip eden yıllardan itibaren Kufe'nin ve hatta Orta Doğu'nun sınırlarını aşmış, nihayet yirminci yüzyıl yani günümüze kadar yirminci biz yirmi birinci yüzyıldayız da bu kitap herhalde bu yazılınca yüz yirminci yüzyılı kastediyor. yirmi birinci yüzyıl Müslümanlarının yaklaşık yüzde doksanının tercih ettiği bir okuyuş tarzı olmuştur. Şimdi peki niye yüzde doksan? Yani dünyada yüzde doksan İmam Asım'ın kıraati e, tercih edilmiştir. Bunun sebeplerini burada söylüyor. Birkaç sebebi var. Aslında birazdan diğer dersimizde de göreceğiz. Birkaç link daha var. Onları paylaşırken onlarda da göreceğiz. Burada da söylüyor. E, bunun sebebi Asım kıraatinin senedindeki sağlamlık yanında, yani sağlam senetle bize gelmiş. Sahih rivayetle gelmiş. Sağlam güven, güven veriyor değil mi sağlam senet olunca? Sağlam senetle e, bize ulaşması Hafs'ın rivayetindeki sadeliği, yani rivayet de bize sade bir şekilde geliyor. Karmaşık bir şekilde gelmiyor. Kur'an'da birkaç kelime istisna edilecek olursak,
Furkan Suresi.
yani birkaç kelime istisna edilecek, Furkan suresi altmış dokuzuncu ayetindeki zamiri medle okunan fihi muhane ayeti, Kıyamet suresi yirmi yedinci ayetinde idgamsız okunan men rak sekte yani ve Mutaffifin suresi on dördüncü ayetinde yine idgamsız olarak bel rane e, misalleri olduğu gibi bu kaideler, yani bunlar dışında e, okuyuşların bulunmayışı, yani bunların dışında pek böyle fazla yoğun zorluk zor olan kelimeler yok. Diğer kıraatlerde daha fazla böyle yoğun tecvid kuralları, kaideleri, usulleri var ama bu biraz daha sade, daha kolay, daha ka- kavramaya uygun olduğu için daha fazla yayılmıştır. Gerek buna bağlı olarak gerekse beyne beyne ihtilas ve sadece birer istisnaları bulunan e, imale, işmam ve teshil gibi bazı mahalli şive veya lehçelerden kaynaklanan özellikle Arap olmayanların uygulamada zorluk çekecekleri unsurların yer almayışı, yani bunların olmayışı e, İmam Asım'ın kıraatinin kabul edilmesinin sebeplerindendir. Yani kısacası İmam Asım'ın kab- kıraatinin kabul görmesinin iki tane sebebini sayabiliriz. Bir, rivayetinin sağlamlığı. Bunu özellikle yazın. İki, e, kendi ilminde çok fazla detayın olmamışı, herkesin anlayacağı kuralların uygun bir şekilde olmasından kaynaklanıyor.
Öğrenilmesinin kolay olması diyebiliriz değil mi hocam?
Öğrenilmesinin kolay olması. Yani çok fazla bir e, sekte, işmam, revm yoktur. Sadece birkaç örnek vardır. E, bütün Kur'an-ı Kerim'de altı yüz sayfalık işte bir Kur'an'da neredeyse birkaç işmam, birkaç revm değil mi? Öyle değil mi? Birkaç sekte var. Onun dışında çok fazla yoktur. Diğer kıraatlerde çok daha fazla olduğu için, onları öğrenmek zor olduğu için bu kıraat daha fazla kabul görmüştür. Evet, son cümlelerimizi okuyoruz. Asım'ın kıraatteki tartışmasız güvenilirliğine karşılık hadisteki yeri hakkında değişik değerlendirilmeler mevcuttur. Yani İmam e, Asım kıraat ilminde otoritedir, doğru, ama hadis rivayetinde çok iyi değildir. Niye? Kendi aslında kendi alanında uzmandır. Dolayısıyla hadis ilminde iyi olmayışı zaten bizim alanımızın dışında kalıyor. Şu anda son on dakikamız kaldı. Eğer kapanırsa ben yine size link atarım, bilginiz olsun. Yani hemen bilgisayarın karşısından kalkmayın. Devam edeceğiz. Eğer kapanırsa tabii. Ebu Zura ve Ahmet bin Hanbel onu sika kabul ederken Ebu Hatim saduk olarak nitelemiştir.
Hocam linkler
Hadisle ilgili ezberlerin yetersizliğine ve ayrıca sika olmasına rağmen hadiste fazlaca hata yaptığına işaret edenler olmuştur. Yani kısacası e, hadiste çok ezberi iyi değilse, biliyorsunuz hadis ilminde bir e, ravinin sika olması için e, onun e, ne, ne diyorduk biz ona? E, ezber kabiliyeti, hafs mıydı? Hafs, hafs, e, hafs rivayetin, yani o hıfzı sağlam olması gerekiyor değil mi?
Hıfz, hıfz, hıfz.
Hıfzı zapt, hıfzı rivaye falan olması gerekiyordu.
Ezbere kuvvetli.
Dolayısıyla hıfzı zayıf olunca biraz böyle sikalığı zedeleniyor. Aslında e, yalancı ya da rivayeti zayıf anlamında değil. Sadece e, en üst seviyenin bir altı. Saduk dediğimiz zaten sahihin bir altıdır. Hasen hadis demektir saduk. E, dolayısıyla onun bu konuda hani bakın burada ancak Buhari ve Müslim Asım rivayetlerine e, mutabaat yoluyla yer vermişlerdir. Yani böyle olmasına rağmen İmam Buhari de İmam Müslim de onu rivayet eder. Yani kısacası rivayet ilminde de güçlü bir e, ravidir aynı zamanda. Son olarak İmam Asım yüz yirmi yedi yılında e, Hicri yüz yirmi yedi, yani Peygamber Efendimizin e, hemen kırk elli yıl sonra, yani tabi'in, sahabilerin birçoğunu, bir bölümüne yetişmiş tabi'in bir e, sa, e, tabi'idir. yüz yirmi yedi yılında Kufe'de vefat etmiştir. Şimdi neye dikkat edeceğiz? E, hocası kimdi? Ona dikkat edeceğiz. Hocası Abdurrahman e, bin Sülemi'dir. O da Hazreti Ali'den rivayetini e, Hazreti e, Resulullah'tan almıştır. E, kendisinin iki tane özel talebesi var. Bunu unutmayalım. Birisi Hafs rivayeti dediğimiz e, kendi üvey oğlu Hafs'tır. Diğeri de Ebu Bekir e, el-Hayyat mıydı? Bu ismi Ayyaş, Ayyaş. Ebu Bekir el-Ayyaş ya da Ebu Bekir bin Ayyaş'tır. Bu iki e, efendime söyleyeyim talebesini unutmayalım. Kendisi tabiidir. Yani sahabiye yetişmiş. Ölüm yıl dönümü önemlidir. yüz yirmi yedi e, Kufe'de doğup Kufe'de vefat etmiştir. Yani Kufi'dir.
Kufe ekolünde yetişmiştir. E, bunları bilirsek e, diğer bilgiler işte İmam e, Azam'ın aynı zamanda kıraat hocasıdır. Efendime söyleyeyim rivayette güçlüdür. İşte rivayetlerin kabul edilmesi, bütün bunlar detaydır. Biz bunları bilmemiz bizim e, işimizi kolaylaştıracaktır. Evet, diğer şeye geçiyorum hemen. Diğer slayta geliyorum. Asım kıraati ve Hafs rivayetinin temel özellikleri. Şöyle yapalım. Görüyorsunuz değil mi ekranı? Herhalde on dakika önce bu slaytı da bitiririz.
Evet hocam.
Biterse diğer iki slayt kalır. Onu da hızlıca diğer linkte anlatır geçeriz. Bu diğer zaten az önce okuduğumuz şeylerin bir tekrarı gibi olacak. Asım kıraati ve Hafs rivayeti efendim
Hocam linkler bir saatlik değil mi? Linkler bir saatlik değil mi?
linkler kırk dakika normalde. Şu anda altı dakika otuz beş saniyemiz kaldı. Yani bunu bitiririz Allah'ın izniyle. Asım kıraati zaten özet yapmışım.
Buyurun hocam.
Çok detay yok burada. Bunları da size attım özellikle elinizin altında olsun sürekli okumanız için. Asım kıraati ve Hafs rivayeti Kur'an tilavetinde ümmetin en yaygın kabul ettiği kıraatlerden biridir. Abdurrahman Çetin, zaten bizim şey ders notumuz hep Abdurrahman Çetin'den şey yapılıyor. Buna göre bu kıraat e, doğru telaffuz, sağlam senet ve kolay anlaşılır açısından özel bir yere sahiptir. Az önce söylemiştik ya. Asım kıraatinin tarihi arka planı Kufe ekolünün önünde gelen kıraat imamıdır, az önce söyledik. Kıraatini Ebu Abdurrahman Es-Sülemi'den almış. O da Hazreti Ali'den almıştı. Söylemiştik değil mi? Yani Asım'ın iki önemli ravisi az önce söyledik.
Evet.
Ee, Hafs bin Süleyman Üveyoğlu'dur. Burada Şube bin Ayyaş demiş. Aslında bu e, kimdi? Hazreti e, Ebu Bekir e, bin Ayyaş'tı. Burada bazı isimler hani nisbiler değişiyor ya. Demek ki Ebu Bekir Ayyaş'ın diğer ismi ya da nispesi Şube bin Ayyaş'tır. Yani siz Ebu Bekir Ayyaş'ı bilin, o yeterli, tamam? Aklınızda o kalsın. Diğerini karıştırmayın. Hafs rivayetinin ortaya çıkışı ve önemi. Hafs bin e, Süleyman Asım'ın öğrencisi ve üvey oğludur. Asım'dan kıraati harfi harfine rivayet etmiş. Onu büyük bir titizlikle yaymıştır. Hafs rivayeti açıklığı ve kolay telaffuzu ile tanınmış, günümüzde en yaygın kıraat olmuştur. Türkiye'de, dünyada yüzde doksan üzere e, kabul görmüş bir e, kıraattır. Evet, peki e, temel özellikleri nelerdir? Telaffuzda açık ve akıcıdır. Med ve kasr ölçülerinde istikrar vardır. Usullüdür yani, uygundur. Ra harfinin tefhim ve terkik kurallarına e, var, yani kuralları vardır. İmalenin azlığı, az imale, az işmam, işmam ve revm uygulamaların sınırlı oluşu, lafızda kolaylık, e, tecvidde titizlik, e, titizdir diyebiliriz. Yani şu e, beş maddeyi, beş altı maddeyi kıraatin temel özellikleri olarak e, not alabilirsiniz ki zaten sizde var bunlar.
E, Hafs rivayeti, Hafs rivayetinin günümüz mushaflarındaki etkisi. Hafs rivayeti biliyorsunuz Türkiye ve İslam dünyasının büyük bölümünde okutulmaktadır, okunmaktadır. Osmanlı döneminde bastırılan mushaflar bu rivayete göre hazırlanmıştır. Bu rivayet ümmet birliğini pekiştiren önemli bir unsur. Yani bu rivayet bütün e, dünyada, bütün e, nerede nereden bakarsanız İslam'ın bütün e, ülkelerine giderseniz aynı bu rivayete e, dair e, mushafları görmeniz mümkündür. Bu da e, ümmet birliğini pekiştiriyor, sağlamlaştırıyor. Evet, Kur'an öğretiminde Hafs rivayetinin önemi kolay telaffuz edilebilir olması, tecvid kurallarının açık sistem, e, sistemli oluşu, senet zincirinin güveni. Az önce söylemiştik ya, senet zinciri ve telaffuzun kolaylığı demiştik. İki tane önemli özelliği vardı. Bir de uluslararası birliğin sağlanması, yani bu e, rivayetin öneminden, önemlerinden bir tanesidir. Sonuç olarak Asım kıraati ve Hafs rivayeti Kur'an'ın sesli mi, e, mirasının en güçlü temsilcileridir. Kimdi? Asım kıraati değil mi? Ve Hafs rivayeti Kur'an'ın sesli mirasının en güçlü temsilcileridir bu iki kişi. Bu kıraat Resulullah'ın tilavetine sadık kalmayı ve Kur'an'ın evrensel mesajını kolayca aktarmayı sağlar. Kur'an'ı doğru okumak ona gösterilen saygının en açık göstergesidir diyor. Şimdi diğer e, şeyi açıyorum hemen hızlıca. Yani slaytları çok sade, kısa, öz yaptım ki kafanız karışmasın.
Eline sağlık.
Yani slaytlar da elinizde var. Şeyde ben paylaşmıştım. Şimdiye kadar aslında bakmış olmanız gerekiyor. Sanırım bakmışsınızdır. Şu anda üç dakikamız var. üç dakikaya yakın. Kur'an öğreniminin mahiyeti ve önemi aynı şekilde bu da böyle kısa ve özdür. İnsanın en yüce rehberi Allah'ın kelamıdır. Onun doğru okunması, anlaşılması ve yaşanması İslam'ın temel hedeflerindendir. Kur'an okumak bir ibadettir. Öğrenmek ise ibadetlerin en faziletlisidir, değil mi? Kur'an öğrenmenin mahiyeti, öğretiminin mahiyeti. Kur'an öğretimi harfleri, telaffuzları, tecvid kurallarını ve anlamı kavramaya yönelik içeren bir ilimdir. Burada anlamına önem veriyorum. Anlamını öğrenmeye gayret edin. Kur'an okumak sadece dilsel değil, aynı zamanda kalbi bir terbiyedir. Kalbimize huzur veriyor. Çetin'e göre Kur'an eğitimi hem lafzi hem de manevi boyutlara sahiptir.
Önceden söylemiş. Hocam,
Buyurun.
hocam bir sayfa öncedeki Çetin kim hocam?
Çetin bizim kaynak aldığımız e, Abdurrahman Çetin'dir. Bu notlar ondan alınmış.
Ha, sadece soyadı gelin dedik, kim bu Çetin?
He, yo, Abdurrahman Çetin'dir.
<laughs> Tamam hocam.
Kur'an öğretiminin önemi güzel, dikkatinizi tebrik ediyorum. Gözünüzden kaçmıyor maşallah.
Kur'an'ı doğru okumak güzel.
Estağfurullah hocam. Dinliyoruz hocam.
Hatalı okumalar anlamını, yani Kur'an'ı doğru okumak farzdır. Hatalı okumalar anlamını değiştirebilir diyor. Bu da biliyorsunuz caiz değildir. Hazreti Peygamberimizin en hayırlınız Kur'an'ı öğrenen öğretendir. Kur'an öğretimi toplumun ahlakını güzelleştirir ve medeniyet inşasına katkı sağlar. Kur'an öğretiminde son bir dakika temel ilkeler sevdirerek öğretme. Yani Çetin genelde sevgi üzerine inşa etmiş. Hep sevdirerek diyor. Sevdirerek öğretme, tecvid kurallarına riayet ederek öğretme, sabırlı ve süreklilik olmak. Yani hemen ben Kur'an'ı öğreneceğim. Hani bazen birine Elif Ba'yı öğretiyoruz. Hocam senin gibi okumak istiyorum diyor. Daha yeni Elif Ba'yı okuyor. Sabır lazım. Uygulamalı öğretmelik, edep ve huşu içinde. Tabii bu en önemlisi benim için. Edep ve huşu çok önemli. Karşılaşılan zorluklar ve çözüm önerileri, telaffuz hataları uygulamalı tecvid öğretimiyle e, aşılır. Motivasyon eksiği Kur'an sevgisiyle motive edilir. Anlamda kopukluk
Besim hocam, e, hocam kesiyorum kusura bakmayın. Şimdi kapanacak herhalde hocam.
kapanacak en iyisi ama sonuç geldi. Bundan sonra sonucu söylüyorum. Bitirelim. Ayetlerin kısa açıklamaları.
Tekrar atacak mısınız link hocam?
Tabii tabii bir link daha açacağım. Yani onun süresinin sonuna kadar beklemeyiz ama bir link daha atalım. Çünkü bir,